Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün biz e, Yayın Denizi Pro'nun e, denemesine girdik ve bugün bütün öğrencilerin girdiği son gündü ve bu bir Türkiye genel denemesiydi. Ben şu an bunun analizini yapmayacağım. Analizini kendi sayfamda yapmıştım zaten daha önce. E, yani bugün. Şimdi ben bir tepki videosu çekmek istiyorum. Şimdi siz günler önce belirliyorsunuz deneme tarihini. on altı, on yedi, işte on dört, on üç Şubat'ta işte öğrenciler denemeye girer. on yedi Şubat'ın akşamında cevap anahtarı yayınlarız diyor, diyorsunuz. Koskocaman bir yayın, koskocaman. Yani böyle büyük bir Türkiye genel denemesi yapan bir yayının soru çözüm hocalarını e, cevap anahtarı saatinde cevap anahtarı yayınlanmasını yapması gerekmiyor mu? Mesela biz bu denemeye giren öğrenciler olarak neden bu hizmeti alamıyoruz? Neden bu soruların cevaplarına tek tek internetten bakmak zorunda kalıyoruz? O kadar absürt ki. Hayır yani çok zor olmamalı. Koskocaman bir yayın adıyla, sanıyla belli olan bir yayın. Yani öylesine Zatti Resort yayınları değil, biliyoruz Yayın Denizi. O kadar çok şaşırdım ki soru çözümünün olmamasına. Yani muhtemelen e, Okuliz- Okulizyon, Orbimsoft'tan girenler yine onun cevaplarına ulaşacak ama yani cevap anahtarı açıklanmış ama soru çözen hoca yok. Cevap anahtarını yayınlayan bir sayfa yok. Resmi hesaplarda hiçbir şekilde cevap anahtarı yayınlanmamış. Ee, bir de e, iki soru hakkında yorum yapacağım. Şu, şu soru. Türkçe'de şu soru. Şu soru nasıl yanlış olabilir ya? Nasıl B olabilir? Garip bir şekilde. Bu soruda çok muallakta kaldım ama ben yine bu soruya B demezdim. A derdim. <clears throat> Bir de e, şu soru. Evet. Yani ben agnostizm yapmasaydım mutlaka ateizm falan yapardım ama yani ikisi de Tanrı'nın varlığına dair şüpheye giriyor. Peki, heh, bir de çok çok beğendim. Bana gerçekten yorum gücü katan bir tane soru vardı. İşte bu soru. Bu, bu soru aşırı hoşuma gitti. Çok beğendim bu soruyu. Ee, bu, bu soruların deneme analizini de ben tek başıma yani e, Google'dan, oradan buradan yapmaya çalıştım. Bilgi edinmeye çalıştım. Onun haricinde netimi söyleyecek olursam yetmiş üç net yaptım arkadaşlar. Ee, biraz kötü geldi. Yani bu kadar kötü beklemiyordum. Neden bu kadar yanlış çıktı asla bilmiyorum. Türkçeden e, üç yanlışım çıktı. Sosyalden toplam altı yanlışım çıktı. Bu kadar fazla yanlış beklemiyordum sosyalden. Fenden de beş yanlışım çıkmış. Matematikten iki yanlışım çıktı. Onlar da dikkat hatasıydı. Yani şaşırdım açıkçası. Ben soru çözümü, cevap anahtarı beklerken e, beni açıkçası bir tık hayal kırıklığına uğrattılar. Çünkü dört gün e, yapılma süresi veriliyor. Haliyle ister istemez yani biz de bir soru çözdüren hocalar, bir cevap anahtarı bekliyoruz. Yani bu kadar da teşekkür ederim. Umarım siz sorularınızı çözeceğiniz, çözdüreceğiniz bir hoca bulmuşsunuzdur.
Çok sinirlerim bozuldu açıkçası.